Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. beşinci sınıf Türkçe videolarımıza Fatih Hocam'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Sayın Hocam, sıradaki videomuzda neler var?
Evet hocam, devam edelim beşinci sınıflarımızla, canımız, ciğerimiz, canımız, kanımız beşinci sınıflarımızla bu videomuzda hikayenin unsurlarını beraber öğreneceğiz.
Haydi bakalım. Önce hikaye nedir sorusunu bir cevaplayalım bakalım hocam.
Tabii aslında beşinci sınıf öğrencilerimiz biliyor, yani hikaye yazıyorlar değil mi? Türkçe derslerinde öğretmenleri hadi bu konuda bir hikaye yazalım, bir öykü oluşturalım falan diyor öğretmenimiz. Öğrencilerimiz de yazıyorlar. Aslında hikayenin ya da namı diğer öykünün ne olduğunu biliyorlar ama biz yine de bir tanımını yapalım. Neymiş hikaye? Yaşanmış veya yaşanması mümkün bir olayın belli bir mekan ve zamanla ilişkili olarak anlatılmasına ne deniyor? Hikaye ya da öykü deniyor değil mi? Yaşanmış ya da yaşanması mümkün bir olay var. O olay belli bir mekanda ve belli bir zamanda geçiyor. Bazı kahramanların başından geçiyor. İşte buna biz ne diyoruz? Hikaye ya da öykü diyoruz.
Hikaye.
Unsurları neler o zaman? Olay değil mi? Hikayenin bir olay örgüsü, bir olay örgüsü vardır değil mi?
Ortada anlatacak bir olay olması lazım değil mi?
Zaman, mekan, karakter ve anlatıcı diyebiliriz. Şöyle hikayeyi zaten ortaya koyduğumuzda hikayenin değil mi bir olayı vardır. Ne diyebiliriz olay için? Anlatılan hadiseler, hadise veya hadiseler diyebiliriz.
Evet.
Hikayenin unsurlarından olay için. Geçelim yer. Olayların
Geçtiği ortam mı?
geçtiği yer veya yerler diyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Hikayenin zamanı olayın gerçekleşme. Biraz kötü yazıyorum ama öğrencilerimiz beni affetsinler. Onlar güzel yazıyorlardır eminim. Olayların ya da olayın gerçekleşme zamanı. Kahramanlar değil mi?
Hikayede konu olan kişiler diyelim.
Evet. Olayları yaşayanlar, yani olaylar kimin başından geçiyorsa kahramanlar onlardır. Anlatıcı değil mi? Hikayeyi
Anlatan kişi.
anlatan kişi diyebiliriz. Hikayemizin beş tane önemli unsuru var. Olay, yer, zaman, kahramanlar ve hikayemizin tabii ki anlatıcısı değil mi hocam?
Anlatıcı.
Örnek bir hikayemiz var. Çok güzel bir hikaye. Beraber okuyalım mı sizle?
Evet.
Bir deniz yıldızının hikayesi. Çok güzel bir hikayedir. Buyurun hocam.
Bir adam sabaha karşı okyanus kenarında yürüyormuş. Birden binlerce deniz yıldızının karaya vurduğunu görmüş. Biraz daha yaklaştığı zaman dalgaların kumla birleştiği yerde oturan küçük bir çocuk fark etmiş. Çocuk deniz yıldızlarını tek tek alarak denize geri götürüyormuş. Adam çocuğa yaklaşarak sormuş. Bu deniz yıldızlarını neden denize geri atıyorsun? Çocuk cevap vermiş. Güneş yükseliyor. Birazdan sular çekilecek ve bu deniz yıldızı susuzluktan ölecekler.
Hmm.
Şimdi hikayenin esas güzel kısmı geliyor hocam. Devam edin buyurun.
Vurucu kısmı sona sakladım.
Evet.
Adam bu duruma şaşırmış. Sahil çok uzun ve çok fazla deniz yıldızı var. Hepsini kurtaramazsın. Ne fark eder ki? Demiş.
Demiş değil mi? Şimdi geliyor çocuğun esas cevabı. Buyurun hocam, devam edin.
Çocuk adamın gözlerinin içine bakmış, dinlemiş. Daha sonra sahilden bir deniz yıldızı daha alarak denize bırakmış ve hiçbir şeyin değişmeyeceğine inanan bu adama dönerek şöyle demiş.
Şöyle şurayı ben çizeyim. Hiçbir şeyin değişmeyeceğine inanan bu adama dönmüş ve ne demiş? Buyurun hocam. Daha özür dilerim.
Bak, görüyor musun? Bu deniz yıldızı için çok şey fark etti.
Ya.
Yani kurtarabildiğim kadar kurtarırım demiş.
Değil mi? Yani ya gözlerim doldu şu an hocam gerçekten, yani duygulandım.
Fatih Hocam ağlama lütfen bak. Tamam, bunu bunu kaldırabilirsin.
<laughs> Peki gerçekten çok güzel bir hikayedir değil mi?
Evet.
Yani ufak tefek çabaları e, bazı insanlar önemsemez, küçük görür ya.
Evet.
Aslında o ufak tefek çabalarımız e, birinin hayatını değiştiriyor olabilir.
Evet.
Değil mi? A, bu arada ben ana fikri de söylemiş oldum değil mi sanki? Yani biraz değil mi?
Dilinizden kaçırdınız sanki biraz daha.
Sanki neyse bakalım. Şimdi hikayemizin unsurlarını yazalım. Hikayemizde geçen olay kısaca nasıl söyleyebiliriz olayı?
Deniz kenarındaki bir çocuğun karaya vuran deniz yıldızlarını denize geri atması.
Nasıl böyle? Hı hı. Deniz kenarındaki bir çocuğun
Karaya vuran deniz yıldızlarını
değil mi? Karaya vuran deniz yıldızlarını tekrar denize bırakması ya da atması.
denize bırakması.
Denize bırakması diyelim. Güzel. Zaman için ne diyebiliriz? Hikayenin zaten başında diyordu değil mi? Bir adam sabaha karşı. Değil mi? Sabaha karşı okyanus kenarında yürüyormuş. Sabaha karşı diyebiliriz değil mi?
Sabahleyin, sabaha karşı.
Sabaha karşı ya da sabah saatleri diyebiliriz.
Sabah saatlerinde, sabahın erken saatlerinde.
Evet. Sabah saatleri diyebiliriz. Yer, mekan tabii ki okyanus ya da deniz kenarı diyebiliriz.
Okyanus kenarı ya da deniz kenarı.
Okyanus kenarı diyebiliriz. Kahramanlar aslında iki tane kahraman var değil mi?
Küçük çocuk
Küçük çocuk bizim zaten gerçekten bir kahraman değil mi?
kahramanımız, baş kahramanımız.
Küçük çocuk ve
Bir de adam, bir adam var ama nasıl adam? Öncesinde onu siz altını çizmiştiniz ya. Orayı bence direkt yazalım.
adam değil mi? Evet, aslında adam nasıl bir adam?
Hiçbir şeyin de...
Şöyle gösterelim öğrencilerimize.
Sen de adam mısın be? Hiçbir şeyin değişmeyeceğine inanan bu adam.
Evet. Hiçbir şeyin değişmeyeceğine inanan bir adam değil mi?
Evet.
Küçük çocuk nasıl bir karakterdi? Aslında her şeyin insan tarafından değiştirilebileceğini ispatlayan, kanıtlayan bir e, kahramandı.
Evet.
Anlatıcı, şimdi anlatıcı kısmında da şuna dikkat edeceğiz.
Üçüncü biri var gibi sanki.
Evet, yani birinci tekil kişi anlatımı, birinci kişi anlatımı mı, üçüncü kişi anlatımı? Yazar kendi başından geçmiş gibi anlatıyorsa birinci kişi anlatımıdır.
Hayır. Bu üçüncü tekil kişi anlatımı.
Evet, bu üçüncü kişi anlatımı değil mi? Şöyle diyebiliriz.
Yani böyle genelde buna işte dış ses falan gibi bir şey de söyleyebiliriz değil mi?
Üçüncü. Evet.
Kendi başından geçmiş gibi anlatırsa birinci kişi anlatımı, ama şahit olduğu ya da duyduğu bir olayı anlatıyormuş gibi anlatırsa üçüncü kişi anlatımı diyoruz. Ve böylelikle aslında bu güzel hikayemizin de e, unsurlarını değil mi?
Tek tek
Tamamlamış, tek tek yazmış ve tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar yazılılarda ya da işte uygulamalı sınavlarda karşınıza çıktığında böyle tek tek hepsini metinden yararlanarak yazabilirsiniz. Ee, biz istemedik burada çünkü hikayenin unsurlarından değil ama ana fikri de sorabilirler. Ana fikri sorulduğunda da ana fikir o metinden bizim çıkardığımız ders oluyor.
ders olacak tabii.
Onu da e, çıkardığınız ders şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar.